Ben yaptım.
Hadi son kez. Mavi geç.
Gri rengin var mı?
Yazdım.
Yok ki.
Yaren.
Nilsare. Derin Mina. Gönül Şura.
Güzel.
Naz.
Naz.
Laz.
Yaz.
Tuğsem.
Çağınada.
Duruyor muyuz?
Sen girsen olmaz mı?
4.
23 Haziran'ı 1987 yılından bugüne kadar. Artık öyle değil. Yani Paris Olimpiyat oyunlarında öyle olmayacak. İnsanlar sevmeye. 2024'teki olimpiyat oyunları hangi ülkede gerçekleşecekti?
Paris'te.
Paris'te gerçekleşecek.
Ve de şaşırmış tepkisi veriyor. Kızdığımızda da tam tersi. Yüzümüz küçülür. Böyle küçücük, incecik şey olur. Hı?
Şaşırmış.
Şaşırmış mı? Şu şaşırmış.
Evet, şaşırmış.
Bu ne olmuş?
Kızgın.
Kızgın.
Bu şu an biz görsel sanatlar diye biliyorum ve biz burada olimpik değerleri öğrendik. Çok güzel geçiyor. Öğretmenlerimizle çok iyi anlaşıyoruz. Şu an olimpik değerlerde 50 yüzde sporcuları, spor dallarını falan öğreniyoruz. Bunların bana ekstra böyle düşüncelerimi böyle mesela değiştiriyor. Böyle güzel bir şekilde ekstra şeyler öğreniyoruz. Ve güzel geçiyor.
Öncelikle teşekkür ediyorum böyle bir şeye karar verdikleri için. Oğlum için de çok iyi oldu yaz tatili için. Ki zeka atölyesine zaten bir artı robot kodlamaya da vermiştim. Ama şansımıza zeka atölyesi çıktı. Bizim için de evde de aynı şekilde tekrarlanıyor, yapılıyor. Oğlum için ileri derecede de güzel. Şu anlık bir sıkıntı yaşamadık. Öğretmenlerimiz de çok güzel, çok ilgililer. Şu anlık hiçbir problemimiz yok ki küçük çocuğumuz da gidiyor şu anda. Gayet iyiyiz, memnunuz da.
Bu kursu verimli görüyorum. Çocuklarımız zaten yaz dönemine de girdiği için evde de sıkılıyorlar malum. O yüzden hem onlar için bir arkadaşlar ortamına giriyorlar hem de etkinlikleri oluyor. Bu yüzden memnunuz. Arkadaşsal olarak hem de eğitimsel olarak biz kodlama olsun, başka eğitici faaliyetler, aktiviteler olsun. Onları burada çok güzel görüyorlar. Hem de eğleniyorlar yani, eğlenerek öğreniyorlar diyelim. Altınordu Belediyesi'ne bu yapmış olduğu etkinlik faaliyetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Olimpiyat oyunları yani kısaca her ülkeden başka kişilerin gelip bir arada toplanması. Voleybola başlamak istiyorum ve başlayacağım.